10 gündür yaklaşık antrenmanlar devam ediyor. Çift antrenman yapıyoruz. Sezon başı olması dolayısıyla normal ağır geçiyor. Ama zevkli geçiyor, neşeli geçiyor. Herkesin keyfi yerinde. Güzel bir ekibimiz var, yeni bir takımımız var. Ona rağmen herkes birbiriyle çok samimi, çok eğlenceli ve ağır çalışıyoruz, güzel çalışıyoruz. Tabii Carlos dünya futbolunda ismini en iyi oyuncular arasına yazdırmış bir insandı. Futbol hayatı başarıyla doluydu. Şimdi hocamız oldu ve ilk deneyimi. İnşallah Sivasspor için ve bizim için çok önemli olur. Sivasspor futbol için gerçekten çok büyük bir şans. Çünkü kendi tecrübesini bize aktarıyor. Onunla çalışmak çok keyif verici. İnşallah sezon içinde onun bilgisini, tecrübesini bize sahaya yansıtarak Sivasspor'u en iyi yukarılara taşımak istiyoruz. Tabii sonuçta Sivasspor önceden 2 yıl şampiyonluklar oynamış bir ekip. Neden olmasın diyoruz. Sonuçta hedefimiz bu sene illaki hocamızın da dediği gibi Avrupa Kupaları. Yapabilirsek bunu yapacağız. Gidebilirsek daha yukarı gideceğiz. İnşallah bu sene beklenti büyük bizden. Bunun farkındayız. İnşallah bunlara cevap verebiliriz. Sonuçta işte yani Carlos isminin Sivasspor'un hocası olması beklentileri artırıyor. Gerçekten bizim de iyi bir takımımız var. Bunu geçen yıllarda gösterdik. Bazı şanssızlıklar yaşadık. İşte bundan bir sene önce ligi 5. bitirdik. Daha iyisini yapabiliriz. Bu sene de takımımız yeni. Kaliteli oyuncular geldi. İnşallah onlarla beraber bu sene ligde iyi bir yerlere gelmek istiyoruz. Tabii bir yandan burukluk var. Sonuçta Hayrettin abi bu takıma yıllardır emek vermiş bir oyuncu. Tarihine geçmiş bir oyuncu. Yılların işte kaptanlığını yapmış bir oyuncu. Tabii gitmesine ben kendim adım olarak üzüldüm. Sonuçta onunla beraber burada 3 yıl boyunca güzel günler geçirdik, iyi günler de geçirdik. Daha çok güzel günler geçirdik. Herkes hakkında hayırlısı olsun. İnşallah onunla bundan sonraki yaşam hayatında başarılar diliyorum. Önemli bir insandı. Tabii ondan sonra işte ben kaldım Sivas'ta olarak. 58 numarayı giymek istiyorum. Sonuçta o numara gerçekten çok önemli. İnşallah bu sene o numarayı giyeceğim. İnşallah o numaraya da layık olurum.
Bunlar da var hareketleri.